Hoş geldiniz. Bugün sizinle paylaştığınız bazı metinlere e, daha yakından bakacağız. Konumuz konuşma sanatı ama özellikle de iki potansiyel mayın tarlası gibi görünen yönü. Farklı insanlara farklı konuşmak ve bir de övgü konusu.
Evet.
Kaynaklarımız Gazali'nin İhyasından alınmış İki Yüzlülük ve Methin Afetleri başlıklı bir şerh. Amacımız ne? Bu klasik metinlerdeki incelikleri, uyarıları bugünün gözüyle biraz anlamaya çalışmak. Hazırsanız dalalım mı?
Kesinlikle, dalalım. Metinler özellikle iki kavrama odaklanıyor. Biri züllisaneyn yani iki dilli veya zülveçeyn yani iki yüzlü dediğimiz konuşma tarzı. Diğeri de met yani övgü.
Hı hı.
Ve bunların nifak yani münafıklık ve başka manevi tehlikelerle nasıl bağlantılı olduğunu vurguluyor. Asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Sosyal ilişkilerde hani kabul edilebilir nezaket var ya, işte onunla gerçekten zararlı iki yüzlü davranış arasındaki çizgi ne kadar ince onu gösteriyor metin.
Evet, evet. O zaman ilk olarak şu iki yüzlü ya da iki dilli olma meselesine bir girelim bakalım. Kaynak bunu nasıl tanımlıyor? Şey diyor galiba, hani birbirine düşman iki tarafla da görüşüp her birine duymak istediğini söyleyen kişi.
Aynen öyle.
Sanki böyle arabuluculuk yapıyor, barışı koruyor gibi bir hava var başta ama metin çok sert giriyor. Aynı nifak diyor. Yani münafıklığın ta kendisi. Bu bayağı güçlü bir iddia değil mi?
Çok güçlü. Çünkü dayandığı yer sağlam. Peygamberimizden gelen ciddi uyarılar, hadisler yani. Mesela Ammar bin Yasir'den aktarılan bir rivayet var. Dünyada iki yüzü olanın kıyamet gününde ateşten iki dili olacağını söylüyor.
Oo, korkutucu.
İleri gidiyor, farklı gruplara farklı yüzlerle yaklaşan kişiyi Allah'ın kullarının en şerlilerinden sayıyor. Ve ekliyor, bu kişi Allah katında emin yani güvenilir olamaz diyor.
Güvenilirlik meselesi yani, temel sorun.
Tam olarak o. Samimiyet ve güvenilirlik yok oluyor. Hatta Malik bin Dinar'ın Tevrat'tan aktarıldığı söylenen bir söz var, o da bunu destekliyor. Adam kendi sahibiyle muhtelif iki dudak ile olursa emanet batıl olur. Yani bu tutarsızlık güveni kökünden sarsıyor.
Peki ama şimdi sosyal hayatta özellikle böyle anlaşmazlıkların olduğu durumlarda yani tamamen tarafsız kalmak ya da ne bileyim her iki tarafa da biraz nazik davranmak, bu her zaman ikiyüzlülük mü sayılacak? Sınır tam olarak nerede? Herkese kazık gibi mi davranmalıyız?
İşte metin tam da o noktada bir ayrım yapıyor, güzel bir noktaya değindiniz. Eğer iki hasım tarafla sadece böyle genel bir nezaket çerçevesinde, hani mücamele diyor kaynak.
Mücamele, evet.
Yani yalan söylemeden, durumu manipüle etmeden sadece kibarca görüşüyorsanız bu otomatikmen münafıklık değil.
Ama bir aması var. Eğer bu kişilerle çok yakın bir kardeşlik ilişkiniz varsa o zaman işin rengi değişir diyor.
Hmm.
O zaman dostunuzun düşmanına karşı daha net bir tavır almanız beklenir gibi bir ima var. Yani sıradan sosyal nezaket başka, aktif aldatmaca başka.
Anladım. Yani sorun sadece nazik olmakta değil, durumu aktif olarak kötüye kullanmakta. Peki bu kötüye kullanma tam olarak nasıl oluyor? Metin hangi davranışları ikiyüzlülük diye damgalıyor?
Birkaç kritik nokta sıralıyor. Birincisi, e, belki de en barizi, taraflar arasında laf taşımak.
Evet, dedikodu yani.
Dedikodu ama daha kötüsü. Kaynak buna nemime diyor ve hatta bundan daha kötü görüyor. Çünkü iki taraflı oynuyorsun, belki de yangına körükle gidiyorsun.
Hı hı.
İkincisi, her bir tarafın diğerine karşı olan düşmanlığını onaylamak veya haklı göstermeye çalışmak. Hani tahsin etmek diyor. Birine gidip evet ya haklısın, o sana çok kötü davrandı falan demek gibi. Nefreti pekiştirmek yani.
Mevcut durumu daha da kötüleştirmek.
Aynen. Üçüncüsü, her iki tarafa da gizlice merak etme ben senin yanındayım demek, çatışmalarında destek sözü vermek, bu zaten apaçık aldatma.
Tabii.
Ve dördüncüsü, o klasik durum, birini yüzüne karşı övüp arkasından yermek ya da tam tersi, işte buna metin net bir şekilde ikiyüzlülük diyor.
Özetle, kaynak diyor ki, problem iki taraf arasındaki durumu aktif olarak kendi çıkarın için veya sadece ortalığı karıştırmak için manipüle ettiğinde başlıyor. Peki alternatifi ne? Ne yapmalı bu durumda?
Kaynak iki sağlıklı yol öneriyor aslında. Ya tamamen sessiz kalmak, bu tür ilişkilere hiç girmemek ya da eğer konuşacaksan gerçekten haklı olduğuna inandığın kişiyi, yani muhik olanı tutarlı bir şekilde desteklemek.
Yani hem yüzüne karşı hem arkasından aynı şeyi söylemek.
Tam olarak. İşte bu noktada Abdullah İbni Ömer'le ilgili anlatılan o anekdot çok çarpıcı. Siz de fark etmişsinizdir okurken. Sahabe döneminde bazı kişiler İbni Ömer'e gelip itirafta bulunuyorlar. Diyorlar ki, biz yöneticilerin yanına giriyoruz, onları övüyoruz ama dışarı çıkınca tam tersini konuşuyoruz.
Evet, çok tanıdık bir durum maalesef.
İbni Ömer'in tepkisi çok net. Biz bunu peygamber zamanında münafıklık sayardık diyor. Yani durumun ciddiyetini ortaya koyuyor.
Bu gerçekten sarsıcı bir anekdot. Günümüzdeki politik ortamlar, iş dünyası falan düşünülünce insanı fena halde düşündürüyor. Peki kaynak bu tür davranışların kökenine iniyor mu? Yani neden insanlar böyle ikiyüzlü davranır?
Evet, iniyor ve doğrudan maddi çıkar ve statü sevgisine bağlıyor. Hubbu malu cah diyor, yani mal ve makam sevgisi.
Hı hı.
Metin bu tür dünyevi hırsların kalpte münafıklığı yeşerttiğini söylüyor.
Kullanılan benzetme de çok canlı. Mal ve cahın hubbu kalpte nifakı imbat eder, nitekim su giyahı imbat eyler.
Yani mal ve makam aşkı kalpte münafıklığı filizlendiriyor, tıpkı suyun otları bitirmesi gibi.
Aynen öyle. Çünkü bu sevgi insanları güçlü veya zengin olanların gözüne girmeye muhtaç hale getiriyor. Bu da onları ister istemez samimiyetsizliğe, dalkavukluğa itiyor.
Ama hayat her zaman bu kadar net değil sanki. Yani ya bir yöneticiyle, bir patronla veya tehlikeli olabileceğini düşündüğün biriyle muhatap olmak zorundaysan ve dürüst olursan, hoşlarına gitmeyecek bir şey söylersen, başına bir iş gelmesinden korkuyorsan, buna bir istisna yok mu?
Metin bu gerçekçi durumu göz ardı etmiyor. İttikâ-i şer ilkesi diyor buna. Yani şerden sakınma prensibi.
Şerden sakınma.
Evet, Ebu Derda'nın meşhur bir sözü var, tam bunu anlatıyor. Biz öyle insanlarla karşılaşırız ki yüzlerine güleriz ama kalplerimiz onlara lanet okur.
Vay be.
Peygamberimizin hayatından da bir örnek veriliyor. Kendisi hakkında kabilenin en şerli adamı dediği biri ziyaretine gelmek istiyor. Adam içeri girince ona karşı oldukça nazik, yumuşak davranıyor Peygamberimiz.
İlginç.
Neden böyle davrandığı sorulunca da şu cevabını veriyor. İnsanların en kötüsü şerrinden korunmak için kendisine iyi davranılan kişidir. Yani potansiyel bir zarardan kaçınmak için dışsal bir nezaket göstermek meşru görülebiliyor.
Peki bu şerden sakınma nereye kadar gidiyor? Yani yalandan övgüler düzmek, onların her dediğine evet efendim demek de bu kapsama girer mi?
Hayır, işte kritik sınır tam da burada. Bu izin kesinlikle dışsal nezaketle sınırlı. Yani bir tebessüm, yumuşak sözler, kelamı yumuşatmak diyor Metin.
Hı hı.
Metin çok net. Bu durum açıkça yalan söylemeye, samimiyetsiz övgüler, medhu sena düzmeye veya bir baş sallamayla bile olsa onların yanlışlarını onaylamaya kadar uzanmaz.
Anladım.
Bunlar ancak hayati bir tehlike gibi aşırı zorunluluk halleri, zaruret, ikrah dediğimiz durumlarda belki mazur görülebilir. Onun dışında yine münafıklık sayılır. En doğrusu ne? Eğer gerçeği söyleyemiyorsan, yanlışa itiraz edemiyorsan, en azından dilinle susup kalben o yanlışı onaylamamak. Lisanıyla, sukut ile onu inkar eyleye diyor.
İkiyüzlü konuşmanın tehlikelerini ve sınırlarını anladık sanırım. Oldukça netleşti. Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçelim mi? Övgü, yani med. Genellikle iyi, olumlu bir şey gibi düşünürüz övgüyü. Ama kaynak diyor ki, övgünün kendisi de aslında tehlikelerle dolu bir alanmış.
Aynen öyle.
Hatta altı farklı afetten, yani tehlikeden bahsediyor. Benim ne şaşırdığım nokta, bu tehlikelerin dördünün övgüyü yapana, ikisinin ise övgüyü alana yönelik olması. Öven için nasıl bir tehlike olabilir ki övgü?
Evet, bu gerçekten ilginç bir bakış açısı sunuyor. Önce övgüyü yapan, yani madeh için risklere bakalım. Dediğiniz gibi dört tane.
Birincisi ve en barizi, abartı ve yalan, kizb.
Tamam, bu mantıklı.
Yani birini överken ölçüyü kaçırmak, onda olmayan özellikleri varmış gibi anlatmak. Kaynak Halid bin Ma'dan'ın bir sözünü aktarıyor, böyle yapanlar kıyamet gününde dilleri sürçer diyor. Yani aslında yalan söylemiş oluyorsun.
Doğru.
İkincisi, gösteriş ve riyakârlık, riya. Övgüyü içten gelen bir takdirle değil de, övdüğün kişiye yaranmak için, ondan bir çıkar beklediğin için veya başkalarına bakın ben ne kadar takdir eden ince biriyim mesajı vermek için yapıyorsan, bu riyakârlığa yani münafıklığa, mürai, münafık giriyor.
Hmm, evet.
Kalbinde olmayan bir sevgiyi, hayranlığı sergilemiş oluyorsun.
Anladım. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü, bilgisizce konuşmak. Özellikle kişinin iç dünyası ile ilgili konularda takvası, zühdü, ne kadar iyi niyetli olduğu gibi kesin bilgi sahibi olmadan sadece dış görünüşe veya varsayımlara dayanarak övmek.
Bu çok yaygın olabilir aslında.
Çok yaygın. Peygamberimizin bu konudaki tavsiyesi çok net. Eğer birini övmek durumundaysan, ben onu şöyle zannediyorum gibi ifadelerle bunun kendi zannın olduğunu belirt ve hemen ardından ekle, ama onun hesabını Allah bilir. Ben Allah'a karşı kimseyi temize çıkaramam, tezkiye edemem.
Yani bir sınır çiziyor.
Kesinlikle. Tabii bu da gerçekten öyle olduğuna dair bir kanaatin varsa geçerli. Şunu ayırmak lazım. Gözle görülen somut eylemleri aktarmak farklı. İşte namaz kıldığını, sadaka verdiğini gördüm demek gibi. Bunlar teyit edilebilir. Ama içsel durumlar, Hazreti Ömer'in o meşhur hikayesi var ya, tam buraya oturuyor.
Hangisi?
Birisi onun yanında başkasını övüyor, Ömer hemen sorguya çekiyor. Onunla hiç seyahat ettin mi? Hayır. Ticaret yaptın mı? Hayır. Yakın komşuluğun oldu mu? Hayır. O zaman diyor ki sen onu tanımıyorsun.
Çok net. Yüzeysel bilgiyle e, derin karakter övgüsü olmaz diyor yani.
Aynen öyle. Dördüncüsü ve belki de en ciddisi. Zalimi veya açıkça günah işleyeni fasık övmek. Bu kesinlikle yasak.
Evet, bu zaten olmamalı.
Kaynak bir hadise atıf yapıyor, bir fasık övüldüğünde Allah gazaplanır diyor. Hasan Basri'nin yorumuysa gerçekten tüyler ürpertici. Bir zalime uzun ömür dilemek, Allah'a yeryüzünde isyan edilmesini sevmek demektir. Yani bu tür insanlar övülerek sevindirilmemeli, aksine eleştirilmeli ki yaptıklarından rahatsız olsunlar.
Vay canına. Bunlar övgüyü yapan kişi için gerçekten çok ciddi uyarılar. İyi niyetle bile olsa birini överken ne kadar dikkatli olmak gerektiğini gösteriyor.
Peki ya övülen kişi, memduh dedik. Övülmek neden zararlı olsun ki? İnsanlar genelde bundan hoşlanır, motive olur.
İşte tam da bu hoşlanma hali, o motivasyon gibi görünen şey tehlikeli olabilir diyor kaynak. Övülen kişi, memduh için iki temel zarardan bahsediyor.
Kibir ve kendini beğenme, kibr ve ucub.
Ego yani.
Aynen, ego şişmesi. Metin bunları helak edici, yani manevi olarak insanı mahveden özellikler olarak tanımlıyor. Övülmek, nefsi okşar, kişiyi diğerlerinden üstün görmeye itebilir. Hazreti Ömer'in Carut bin el-Munzir'e verdiği tepki yine çok ders verici.
Neydi o olay?
Carut meclise girerken biri bağırıyor, işte Rebiya kabilesinin efendisi. Carut yaklaşınca Ömer elindeki küçük kamçıyla ona hafifçe dokunuyor. Carut şaşırıyor, ne yaptım ey müminlerin emiri diyor. Ömer, o sözü duymadın mı diye soruyor ve ekliyor. O sözün kalbine bir kibir tohumu ekmesinden korktum, o yüzden seni biraz alçaltmak, pest etmek, yani tevazuya çekmek istedim.
İnanılmaz bir hassasiyet, övgünün tehlikesine karşı bir önlem resmen.
Kesinlikle. İşte bu, övgünün egoyu nasıl tehlikeli boyutlarda şişirebileceğine dair derin bir endişeyi gösteriyor. İkinci zarar ise gevşeklik ve rehavet, fütur.
Yani tembellik mi?
Tembellikten öte bir tür manevi rehavet. Övgü duymak kişiyi mevcut durumundan memnun eder. Ben zaten oldum, tamamım hissine kapılmasına yol açar. Bu da kişinin iyi işlerde amel, daha fazla gayret gösterme, teşmir azmini kırar.
Nasılsa iyiyim diye düşünür.
Aynen, insanlar genelde kusurlarını fark edince çabalarlar, düzeltmeye çalışırlar ama sürekli övgü, sanki mükemmelliğe ulaşmış gibi bir yanılsama yaratır ve çabayı azaltır. Peygamberimizin o çok sert sözü tam da bu tehlikeye işaret ediyor. Huzurunda birini aşırı öven kişiye diyor ki, "Yazıklar olsun sana, arkadaşının boynunu kestin. Eğer o bu sözünü duysaydı bir daha iflah olmazdı."
Boynunu kestin. Çok ağır bir ifade.
Çok ağır. Başka hadislerde de övgü kişinin boğazına keskin bir ustura sürmeye veya onu manen boğazlamaya, zeb benzetiliyor. Hazreti Ömer'in o kısa ve öz sözü, medih zebtir. Yani övgü boğazlamaktır.
Yani motivasyonu öldürür, manevi gelişimi durdurur.
Aynen öyle. Bu fikri özetliyor.
Övgü boğazlamaktır. Bu metafor gerçekten çok güçlü ve düşündürücü. İnsanın övgüye bakışını alt üst ediyor. Ama bu kadar tehlikeliyse yani hiç mi övmeliyiz? Sonuçta biliyoruz Peygamberimizin de sahabelerini övdüğü örnekler var. Mesela Ebu Bekir'i, Ömer'i övdüğü rivayet ediliyor. Bu nasıl açıklanıyor peki?
Çok yerinde bir soru. Tam denge noktası burası. Metin de bu noktaya değinerek bir denge kurmaya çalışıyor. Diyor ki,
Evet, eğer övgü az önce saydığımız o altı afetten tamamen arınmışsa,
Yani içinde yalan, riya, bilgisizlik, fasığı övme yoksa?
aynen ve en önemlisi övülen kişi de kibir veya gevşekliğe yol açmayacaksa o zaman övgü kabul edilebilir, hatta bazen tavsiye edilebilir, mendup olabilir. Peygamberimizin Ebu Bekir'in imanı hakkındaki eğer Ebu Bekir'in imanı bütün alemlerin imanıyla tartılsaydı onunki ağır basardı veya Ömer'in potansiyeli hakkındaki benden sonra peygamber gelseydi Ömer olurdu sözleri bu tür övgülere örnek veriliyor.
Peki oradaki fark ne? Neden o övgüler sorun olmuyor?
İki temel fark belirtiliyor. Birincisi, Peygamberimiz mutlak bir doğruluk, sıdk ve derin bir manevi kavrayışla konuşuyor. Yani onun övgüsü gerçeğin ta kendisi ve yerli yerinde. İkincisi, övdüğü sahabeler yani Ebu Bekir ve Ömer gibi zatlar o kadar yüksek bir manevi olgunluktalar ki bu övgüler onları şımartmıyor, kibir veya rehavete sürüklemiyor. Yani övgünün kime, nasıl ve kim tarafından yapıldığı çok önemli.
Anladım. Kişinin kendi kendini övmesi peki, ona da değiniyor mu?
Kısaca değiniyor, evet. Bunu genellikle kibirden kaynaklandığı için çirkin buluyor. Ama bir istisna koyuyor. Eğer övünme amacı gütmeden, la fahra diyor, sadece gerçek bir durumu veya Allah'ın bir nimetini ifade etmek gerekiyorsa bu caiz olabilir. Tıpkı Peygamberimizin ben Ademoğullarının efendisiyim dedikten sonra hemen eklemesi gibi. Ama övünmek için söylemiyorum. La fahr.
Yani orada da niyet ve bağlam önemli.
Kesinlikle. Niyet ve tevazu şart.
Anlıyorum. Yani övgü tamamen yasak değil ama son derece dikkatli olmayı gerektiren potansiyel risklerle dolu bir eylem. Peki tüm bu uyarılardan, örneklerden sonra bizim için çıkarılacak ders ne olmalı? Bir yanda övgünün tehlikeleri var, boğazlama gibi sert benzetmeler var. Diğer yanda peygamberin övgüleri var. Hatta bir cenaze geçerken insanlar iyi şahitlik ederse o kişi için cennetin vacip olabileceğine dair rivayetler bile var. Bu ikisini nasıl bağdaştıracağız?
Kaynak, tam da bu farklı rivayetleri ve bakış açılarını uzlaştırmanın yolunun, övgünün bu potansiyel afetlerini, tehlikelerini anlamaktan geçtiğini söylüyor. Yani övgünün kendisi mutlak iyi veya kötü değil. Ne zaman, kime, nasıl ve en önemlisi hangi niyetle yapıldığına bağlı olarak sonucu tamamen değişiyor.
Hmm.
Eğer övgü doğruysa, dürüstse, abartısızsa, riyasızsa, zalimi veya günahkarı yüceltmiyorsa ve en önemlisi övülen kişiyi kibir veya rehaveti sürüklemeyecek bir olgunluktaysa, işte o zaman olumlu olabilir. Hatta faydalı bile olabilir.
Yani şartları var.
Çok net şartları var. Metindeki şu detay da bence çok düşündürücü. Biz başkaları hakkında konuştuğumuzda meleklerin buna tepki verdiği anlatılıyor. İyi konuşursak bize dua ediyorlar, Allah sana da versin gibi. Kötü konuşursak, ey Ademoğlu ayıbını örten Allah'a şükret de kendi kusurunla ilgilen diye uyarıyorlar. Bu da sözlerimizin ne kadar ağırlığı olduğunu gösteriyor.
Evet.
Nihayetinde bu metinler bizi sürekli bir öz farkındalığa davet ediyor sanki. Ne söylüyoruz, neden söylüyoruz ve söylediklerimizin hem kendimiz hem de başkaları üzerindeki potansiyel etkileri neler? Özellikle bu iki konuda. İkiyüzlülük ve övgü.
Evet, Gazali'nin bu derinlikli analizleri üzerinden konuşmanın, özellikle de ikiyüzlülük ve övgünün ne kadar karmaşık, ne kadar hassas konular olduğunu bir kez daha gördük. Günlük hayatta belki üzerinde pek düşünmeden yaptığımız sosyal etkileşimlerin bile aslında ne kadar derin, manevi sonuçları, potansiyel tuzakları olabileceğini fark ettik. Yani samimiyetsizlikten başlayıp iyi niyetli gibi görünen ama aslında zararlı olan övgülere kadar geniş bir yelpaze bu.
Kesinlikle. Anahtar kelimeler galiba samimiyet, niyet ve farkındalık. Ne dediğimiz kadar neden dediğimizin ve bunun karşı tarafta nasıl bir etki bırakabileceğinin bilincinde olmak gerekiyor. Mesele sadece açık yalanlardan kaçınmak değil anlaşılan. Bazen daha sinsi olan samimiyetsizlikten, çıkara dayalı pohpohlamadan veya kişiyi manen geriletecek yersiz övgülerden de kaçınmak. İşte asıl ustalık orada belki de.
Tüm bunlar günlük konuşmalarımız üzerine epey düşündürüyor gerçekten. O zaman son bir düşünceyle bitirelim isterseniz. Metin, birini hakkıyla övmeden veya hakkında kesin yargılarda bulunmadan önce onu gerçekten tanımanın, hani Hazreti Ömer'in sorguladığı gibi birlikte yolculuk yapmak, ticaret yapmak, komşuluk etmek gibi derinlemesine tecrübelerle önemini vurguluyordu.
Evet, evet, çok önemli bir noktaydı o.
Peki günümüzün bu hızlı, genellikle yüzeysel ve çoğunlukla dijital etkileşimlerinin hakim olduğu çağda bu ilke bize ne söylüyor olabilir? Özellikle sosyal medyada veya çok kısıtlı bilgilere dayanarak başkaları hakkında yaptığımız yorumları, yargıları ve belki de övgüleri nasıl yeniden gözden geçirmemiz gerektirebilir? İşte size üzerinde kafa yoracak bir soru diyelim. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.